Hafta sonsuz.
Böyle analı kızlı oturuyoruz burada. Bilmiyorum, biz çok mutluyuz oraya açılınca biz sevinçliyiz. Herkese de tavsiye ediyorum. Gelin görün diyorum. İlla sizin engelli çocuğunuz olması şart değil diyorum. Umutlandım yani daha yani en azından arkamda birileri var dedim. Başkanımız var dedim. Böyle bir yerimiz var dedim. Artık yani hiç çok endişeliydim. Çok korkuyordum. Ne yapacağım, ne, ne edeceğim diye. Daha rahatlıkla işlerimi yapıyorum. Daha hayata bağladı bizi bura. Havuza giriyoruz. Havuzdan çıktıktan sonra yani ben buraya bırakıyorum.
Salla salla salla. Salla.
Yani benim buraya gelişim çok yani muhteşem oldu bizim için. Yani çok mutlu oldum. Yani yıllardır bekliyoruz. Bilmiyorum, evde yalnızdık, gördünüz evdik, ikimizdik. Bırakacak kimse yok. Geldik, servisle gel geldi, aldılar bizi. Getirdik buraya. Benim şimdi dışarıda işlerim var. üç dört saatlik mesela ablaları bakacak burada. Abisi var, ablası var. Onlar ilgilenirken ben de dışarıdaki, çarşıdaki yani alışveriş şimdi ne varsa onları halledip onlar tekrar bana eve getirecekler. Yani evelallah başkanımız da olduğu sürece arkasındayız da biz. Evelallah hiçbir şey olmaz. Sırtımızda yere gelmez. Yani biz başkanımızın arkasındayız. Yani burası şimdi bana yani yaşama sevincini verdi, özgürlük şeyini verdi. E, haftada bir de olsa yani yetiyor bana.